Selamlar öncelikle herkese. Bugün e, yılbaşı güncellemesi hakkında bilgilendirme yapacağım abi bir nevi. E, şöyle kardan adamlarımız geldi bildiğiniz gibi. Maradon, e, Maradon, Jefferson, ondan sonra E M C gibi yerlere. E, bunun içinde belli bir materyaller var. E, Holy Star. Ondan sonra şöyle gösteriyorum. Snow Crystal. E, burada gördüğünüz gibi. Ondan sonra e, soğan veriyor yanlış hatırlamıyorsam. Soğan. Ee, başka ne vardı lan? Unuttum bak şimdi. Soğan vesaire gibi şeyler. O soğan işte gibi olan malzemeler onlar e, atak, defans ve H P, yani şunlar gibi e, madenden çıkan malzemeler gibi düşünebilirsiniz o şekilde. Aynı zamanda e, uçmayı seven arkadaşlar için bir de işte BronzStar, işte e, Golden Star vesaire vesaire gibi şeyler var. Onları da göstereceğim. Önce bize bir Holy Star lazım. Bir Holy Star'ımızı bir çıkaralım abi, bakalım. Artık ne kadar sürer bilmiyorum. Bayağı bir zor çıkıyor diye biliyorum ama Holy Star'ı. Mesela şuradan bakarız kaç dakikada çıktığını. Saatimiz şu anda sekiz kırk dört. Yani, e, dokuz kırk dört diyebiliriz şu anda real saatle. Bakalım kaç dakikada çıkacak görürüz. Bu arada da işte şeyimiz çıktı. Dediğim malzeme. Bu, e, S T R ya yüzde on atak arttırıyor, öyle söyleyebilirim.
I am your memory, talking out loud. Calls the angels from the underground. Dreams during day, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory, tracking you down. 'Cause I am your memory, tracking you down, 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 down. I am your memory, tracking you down. I am your memory, talking out loud. Calls the angels from the underground.
Dreams during day, yeah, the demons that we are. 'Cause I am your memory, tracking you down. I am your memory, tracking you down, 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 down. I am your memory, tracking you down. Tracking you down. Your memory, talking out loud. Call the angels from the underground. Dreams during day, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory, tracking you down. 'Cause I am your memory, tracking you down, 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 down. I am your memory, tracking you down.
Evet. Uzun uğraşlar sonucu Holy Starling'imizi çıkardık artık. Nasıl okunuyor tam bilmiyorum işte tam olarak ama çıkardık. Bu arada malzemelerimiz de çıktı, bahsettiğim malzemeler. Hemen bakalım bunlara da tekrardan. Ee, bir K H P, bir K B P diyor. on beş dakika süresi varmış. Bunun da e, yine on beş dakika süresi var. yüz yetmiş beş defans veriyor. O şekilde. E, soğana gelecek olursak da yüzde on damage attırıyor artık. S T R, I N T, C vesaire vesaire vesaire. Şimdi, şimdi geldik dananın kuyruğu koptuğu yere. Şimdi ben bir bankama gideyim hemen hızlıca. Evet abi, bankamıza gittik. Şimdi bankamdan ne aldım? Bankamdan skill açtırdığımız toz var ya, Speedstone işte her neyse o zımbırtıdan abi. Bir de holimiz var. Sakın holiyi gelip de abi burada buna vermeyin. Bununla bir alakası yok. Şimdi ne yapacağız abi? Ee, hemen şöyle gidelim. Hani bu bizim bir meşhur kruvazcımız var. Hani hep sistem yapıyor, kruvaz yapıyor. Yapıyor da yapıyor ya kafasına göre. Şurada neydi ismini unuttum. Skhozin. Bu ismi unutmayın. Şimdi buraya geliyoruz abi, tamam mı? <clears throat> Şöyle hemen. Buraya geldik. Ee, bu zımbırtıyı tıklıyoruz. Yes diyoruz. on tane tozumuzu koyuyoruz. on tane tozumuzu koyduk. Holimizi de koyuyoruz bir tane. Buna basıyoruz abi. Ne oldu? Hop. BronzStar oldu. Çok güzel. BronzStar'ımız oldu. Bu BronzStar ne işe yarıyor abi? Bu BronzStar'ı böyle takıyorsun. Uçmanıza yarıyor. Bir özelliği yok. Ama ve lakin. Şimdi yine aynı yere geliyoruz. Bakın. Aynı yere girdik. Bronze Star'ı koyduk buraya. Bronze Star'ınızı koyuyorsunuz. Bir tane daha o Holy'den koyuyorsunuz abi. Ondan sonra on beş tane de yine toz koyuyorsunuz. Bu sefer on beş tane oluyor tozumuz. Onu yaptığımız zaman SilverStar oluyor. SilverStar yaratıklara verilen hasarı yüzde bir arttırıyor. Ee, gelelim Golden Star'a. Golden Star'da abi yine Silver Star'ınız olduğu zaman buraya SilverStar koyuyorsunuz. Bir tane Holy Star koyuyorsunuz. yirmi tane toz, bir tane de Silver Bar koyuyorsunuz. Oluyor size Golden Star. Golden Star da yaratıklara yüzde üç verilen hasarı arttırıyor. Ee, ben biraz maliyetli oluyor ama şöyle bir şey var. Ee, farm yapan artık arkadaşlar için tavsiye edebilirim. Niye? Şuradan hemen bir dragon kanata bakmak istiyorum. Mesela bunu kanat bölümüne takıyoruz ya. Şuradan kanat, burada hemen bakalım. Ee, üç yüz E P, def elli, X dört. Ha, atağı yokmuş zaten kanat. Ya bunu yani sınırsız olduğu için mesela bunu Golden Star yapıp sınırsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Uçmayı seven arkadaşlar için de bizim serverımızda toz, yani Altar serverında toz bir M iki yüz K civarı, ortalama on iki M maliyeti var. Uçmayı seven arkadaşlar da böyle bir şey yapabilirler. Ee, Umarım <clears throat> iyi bir açıklama, iyi bir konu olmuştur. Ee, yardımcı olduysam ne güzel. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere.